Ve İran arasındaki bu savaş üzerine konuşacağım. Televizyonlarda çıkan yorumcuların hemen hemen tamamı bu savaşın İran üzerindeki yıkıcı sonuçlarını konuşuyorlar. İran üzerinde olası ekonomik, sosyal, askeri ve en önemlisi sürekli bunu vurguluyorlar. Bir rejim değişikliği, rejim değişikliği, rejim değişikliği. Tamam, bunu papağan gibi tekrar ediyorlar. Fakat ısrarla İsrail üzerinde olası sonuçlarını hiçbir zaman konuşmuyorlar. Yani İsrail zaten savaşı yüzde yüz kazandı. Tamam mı? O yani İsrail'de hiçbir şey olmaz gibi bir e, algı yapıyorlar. Şimdi asıl konuşulması gereken şey şu. Bu savaş şimdi üçüncü günündeyiz. E, dördüncü gününe giriyor. E, ya kırk gün sürerse ne olacak? Ya da dört ay sürerse ne olacak? beş ay sürerse ne olacak? Bir sene sürerse ne olacak? E, füzelerden iş kara savaşa dönerse ne olacak? Kara savaşı sınırlar yok diyor bazı yorumcular. Çok cahilce bir şey. Tamam mı? Ee, kara savaşı olma ihtimali de var. Yani oraya da dönüşebilir. Bunu başka bir videoda açıklarız. Ama bu savaş uzun sürerse e, İsrail'de nasıl ekonomik, sosyal, askeri sonuçlar doğurur? Bunları üzerine yoğunlaşmak lazım. Ve İsrail devleti gerçekten ayakta kalabilir mi? Şimdi gece vuruyordu. Bugün gündüz de vurmaya başladı dördüncü gün. İsrail halkı sığınaklarda hayatını ne kadar devam ettirebilir? Gerçekten İsrail devleti bu şekilde var olabilir mi? İsrail devleti varlığını sürdürebilir mi? Her gün yüz tane iki yüz tane füze yiyerek ne kadar ayakta kalabilir? Ee, bunları hiçbir şekilde konuşmuyorlar. Biz inşallah ileriki günlerde bunlarla ilgili ayrı ayrı videolar yaparız. Savaşın muhtemel boyutlarını, çift taraflı nasıl bir e, etki olabileceğini tartışırız, konuşuruz. Olabilir. Bunlar tabii Allah bilir ama biz elimizdeki verilerle gördüğümüz kadarıyla bir değerlendirme yaparız. Eğer bu savaş bir yıl sürerse İran ne kadar dayanabilir, İsrail ne kadar dayanabilir değerlendireceğiz inşallah. Şimdilik e, burada son verelim. Cümleten Allah'a emanet olun.